Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Balıkesir'de yeni nesil B M W X bir ve yenilenen üç serisi Sedan'ın tanıtımı için geldik. Yanımızda şu anda yenilenen B M W üç serisi Sedan var. Makyaj operasyonu ile birlikte bir hayli yakışıklı bir forma büründü. Ayrıca yanımızda olan otomobil ellinci yıl özel serisi, logosundan da anlayabileceğiniz gibi. Burada logonun üzerinde B M W'nin renkleri bulunuyor. Ayrıca beyaz tonlar da var. Dolayısıyla otomobilin ellinci yıla özel bir versiyonu olduğunu bizlere anlatıyor. Burada ayrıca aktif ön ızgara bulunuyor. Bu ön ızgarada otomobilin soğuması gerektiği noktalarda bu kısmı açıyor ve yeteri kadar soğuduğunda kapatıyor. Ve yeni ön tamponu görüyorsunuz. Tıpkı bir M modeli gibi görünüyor. Oldukça sportif bir tampon. Alt kısmında sürüş radarlarına yer veriliyor ve yan taraflarında da fren kanallarına soğuk hava vermek için kanallar bulunuyor. Bence otomobile şöyle önden baktığınızda oldukça yakışıklı görünmüş diyebilirim. Buradaki bir diğer yenilik ise L formundaki gündüz L E D aydınlatmaları tam tersi formunda ayarlanmış ve L E D aydınlatmalar da oldukça iyi bir aydınlatma yapısına sahip. Ayrıca, e, adaptif özelliğe de sahip. Geceleri gereken yerleri aydınlatabiliyor ve önünüzde bir araç ilerliyorsa eğer o aracı kapatan bir özelliğe sahip. En önemli değişikliklerden bir tanesi tabii ki arka tamponda. Ee, burada yeni bir difüzöre yer verilmiş. Ayrıca çift çıkışlı egzoz uçlarımız bulunuyor ve bunlar gerçek egzoz çıkışları. Otomobile bir hayli sportif bir görünüm katmış diyebilirim. Yine ellinci yıl logomuz da burada bulunuyor. Şimdi otomobilin içine geçelim. Yenilenen üç serisinin iç mekanına geldiğimizde buradaki kokpit yapısı direkt dikkatimizi çekiyor. Tıpkı i dört modelinde olduğu gibi B M W'nin yeni nesil modellerinde yer verdiği kokpit yapısına yer veriliyor. Burada artık klima butonları bulunmuyor. Daha sadeleştirilmiş tüm klima yönetimlerini buradaki on dört nokta dokuz inçlik multimedya sistemi üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, birçok menü bulunuyor burada. Widgetlar üzerinden kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Araç bilgileri, e, kablosuz CarPlay, Android Auto bağlantıları gerçekleştirebiliyorsunuz. E, araçla ilgili tüm menülere buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Oldukça kolay bir kullanıma sahip. Aynı zamanda buradaki iDrive butonu üzerinden de bu ekranı yönetmek mümkün. Oldukça yenilikçi bir teknoloji diyebilirim. E, B M W üç serisinin, e, aslında bu ekranlar tamamen, e, algısını değiştirmiş gibi görünüyor. E, yeni nesil bir model haline gelmiş artık.
Buradaki bilgi eğlence sisteminin yanında da gösterge panelimiz bulunuyor. Bu da yine, e, I X modelinden alınma bir, e, gösterge paneli. E, yine hız göstergeleri, devir saati, e, yukarı doğru ilerliyor. E, buradaki grafikleri değiştirebiliyorsunuz. Burada mod tuşlarımız bulunuyor. Sport, Comfort, Eco Pro arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine yapılandırılabilir individual e, modumuz da burada bulunuyor. Bu modları değiştirdiğinizde içerideki ambiyans aydınlatması, e, gösterge panelinin rengi, buradaki temaların, e, tamamı değişebiliyor. Oldukça, e, kişiselleştirilebilir ve şık bir özellik diyebilirim. Tam bir premium otomobile yakışır cinsten. B M W üç serisindeki bir diğer değişiklik ise burada vites topuzunun artık bulunmuyor olması. Burada vites seçim, e, butonuna yer veriliyor. Bu da, e, yeniliklerden bir diğeri. E, buradaki ergonomiyi artırmış. Bunlara sürüşte de değineceğiz tabii ki. Yine burada kablosuz akıllı telefon şarj ünitemiz, iki adet bardaklığımız, kol dayamanın altında da yeterli bir alanımız bulunuyor ve Type-C güç çıkışımız var burada. Aynı zamanda arka koltuklarda da havalandırma menfezlerine yer verildiğini görüyoruz. E, genel olarak aslında ilk izlenimimiz bu şekilde. İsterseniz sürüşe geçelim. Evet, şimdi yenilenen üç serisinin sürüşüne geldiğimizde öncelikle tabii ki B M W'nin o, e, bildiğimiz, e, hissiyatlı sürüşü kendini koruyor. E, çok virajlı bir yoldayız. E, bu yollarda oldukça güven veren bir, e, sürüş kabiliyetine sahip. E, aynı zamanda tabii buradaki değişen kokpit yapısı da size, e, ekstra bir, e, farklı bir konfor, e, veriyor. E, buradan klima ayarlarınıza kolayca erişim sağlayabiliyorsunuz. Gösterge panelinden, e, iyi bir, e, okunaklık vaat ediyor. E, sürüş bilgilerine hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii bu otomobilde adaptif, e, hız sabitleyici, e, şerit koruma asistanı gibi, e, donanımlar da standart olarak sunuluyor. Bunlar da, e, sürüş konforunu artıran öğeler. Camların da iyi bir yalıtımı var. Genel olarak izolasyon oldukça iyi. E, böylesi bozuk bir yolda gidiyor olmamıza rağmen, e, hem süspansiyon sisteminin konforlu yapısı hem de izolasyonun iyi oluşu sayesinde iyi bir konfor seviyesine ulaşabiliyorsunuz. Sürüş tarafındaysa direksiyonun, e, geri bildirimleri oldukça iyi. Ani manevralarda size iyi bir şekilde yanıt veriyor. Yani klasik bir aslında üç serisi sedandayız diyebilirim. Motor tarafına geldiğimizde ülkemizde tabii, e, üç yirmi i, e, isminde bir nokta altı litrelik turbo beslemeli benzinli motorla satılmaya devam ediyor üç serisi. E, yüz yetmiş beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork değerlerine sahip bu ünite. Günlük kullanım için beklentileri karşılayacaktır.
E, performans anlamında da e, sizi çok fazla üzmeyen bir motor. sekiz nokta bir saniyelik bir sıfır yüz değeri var. E, bu anlamda da e, ortalama bir performans vaat ediyor. E, tabii daha yüksek düzeyde performans bekleyenler için üç serisi Touring modeli sunuluyor. E, üç yirmi dizel X-Drive versiyonuyla. Bu versiyonu da tercih edebiliyorsunuz. Fakat fiyat bandında yüzde yüz ellilik Ö T V dilimine e, takılıyor. Bu anlamda üç yirmiyi ülkemizde hala en mantıklı model olmaya devam ediyor. Şanzıman tarafındaysa sekiz ileri tam otomatik şanzıman kullanılıyor. E, vites geçişleri oldukça konforlu, e, performanslı kullanım isteklerine de iyi cevaplar veriyor. Hızlı vites geçişleri sayesinde e, yine performans beklentilerini de e, bu anlamda karşılayan bir şanzıman. Burada tabii vites seçim şalteri gelmiş. E, kullanım alanını da oldukça artırmış. Yani burada elinizi e, koyduğunuzda e, rahat biçimde seyahat edebiliyorsunuz. E, tabii sevenler var. E, e, fakat daha ergonomik bir alan oluşturmuş diyebilirim. E, bu şalteri sürüş tarafında geriye çektiğinizde şanzıman kendini spor moduna alıyor. Bu sayede daha sportif sürüşler gerçekleştirebiliyorsunuz. E, daha üst devirlerde vites değişimlerini gerçekleştiriyor. E, genel olarak yenilenen üç serisinin sürüşünü ben oldukça beğendim. E, B M W'nin o hissiyatlı sürüş karakterini sürdürmeye devam ediyor. Tabii tüketim tarafına gelecek olursak e, şu anda çok kısa bir süredir kullanıyorum otomobili. Az önce performanslı olarak kullandığımda on iki buçuk litrelere kadar yükseldi. E, Şu anda da altı nokta bir litre bölü yüz kilometrelik bir ortalama. Bu da aslında e, uzun yolculuklarda oldukça iyi bir değer diyebilirim. Hatta e, bayır çıktığımız, yokuş çıktığımız yollar da var. E, Ona rağmen gayet e, güzel değerler. altı altı buçuk litreler bandında bu otomobili e, açık yollarda kullanabilirsiniz. Diğer taraftan head-up display e, sunuluyor. E, kör nokta uyarı sistemi gibi özellikler de bu e, araçta bulunuyor. Güvenlik tarafında oldukça e, iyi geliştirmeler e, mevcut. Bunu da söyleyelim. Son olarak fiyatlara gelecek olursak yenilenen e, üç serisi sedanın e, Türkiye'deki başlangıç fiyatı bir milyon yedi yüz kırk beş bin küsür T L'den başlıyor. Tabi aldığınız opsiyona göre e, değişiyor bu rakam. E, M Sport donanım seviyesinde bu otomobili tercih edebiliyorsunuz. E, üç serisi hakkında bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Şimdi gelin B M W X bire geçelim. Evet, X birin ön tasarımına baktığımızda ilk dikkatimizi çeken buradaki büyüyen böbrek ızgaraları oluyor. Aktif özelliğe sahip, tıpkı üç serisi sedanda olduğu gibi.
Gerçekten çok başarılı. Her şeyi çok rahat bir
Diğer taraftan tıpkı üç serisi sedanda olduğu gibi burada ters L formunda adaptif L E D farlarımız var. Bunlar da geceleri oldukça iyi bir aydınlatma sağlıyor diyebilirim. E, tampon grubunda ise kenar taraflarında, e, hava girişleri bulunuyor. Bunlar da yine frenleri soğutmaya yarıyor. üç serisi sedanda olduğu gibi oldukça heybetli bir kaput tasarımımız var. Genel olarak aslında otomobili şöyle profilden baktığımızda X üç ile, yani bir üst segment modellerle daha, e, benzer bir forma sahip olduğunu görüyoruz. Tabii bunda modelin artan boyutlarının da etkisi bir hayli büyük. elli üç milimetre uzayan otomobil yirmi iki milimetrede aks mesafesinde artış gerçekleştirmiş. Bunlar da yaşam alanında ve otomobilin dış görünümünde değişim yaratıyor. Otomobilin arka tarafına geldiğimizde ise burada L formunda stop grupları dikkatimizi çekiyor. Evet, bagaj alanına baktığımızda ise burada otuz beş litrelik bir artış mevcut bir önceki nesline göre.
Arka tarafta havalandırma merkezini görüyorsunuz.
Yani beş yüz kırk litrelik bir alana sahip burada B M W X bir.
Ee, burada dijital olarak ayarları yapabiliyorsunuz.
Evet, X birin ön tarafına geldiğimizde iki serisi Active Tourer'la oldukça benzer bir yapı karşımıza çıkıyor. Burada B M W'nin yeni nesil, e, kokpit yapısı var. Yine üç serisi sedanda olduğu gibi, e, sadeleştirilmiş bir tasarım karşımıza çıkıyor. Yine klima menüsünü buradan yönetebiliyorsunuz. Widget'lar vesaire, kablosuz CarPlay gibi özellikler bulunuyor. E, buradan, e, B M W'nin sekizinci nesil multimedya sistemine erişim sağlayabiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı bir ekran bu. Navigasyon sistemlerini buradaki head-up display ekranına yansıtabiliyorsunuz. Ve gösterge panelinde oldukça okunaklı olduğunu söylemek mümkün. Hemen kol dayamanın olduğu bölümde My Modes butonu bulunuyor. Bu butona bastığınızda sürüş modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Sportif, ekonomik, kişiselleştirilebilir ve burada yeni bir modumuz bulunuyor. Etkileyici görselleştirme ve canlı ışık düzenlemesi diyor. Ve, e, buradaki sistem arasında geçiş yaparak buradaki ışıkları ve, e, ekrandaki temaları, e, kişiselleştirebiliyorsunuz. E, orta kısma baktığımızda burada kablosuz akıllı telefon şarj ünitesi bulunuyor. Tıpkı X serisi Active Tourer'da olduğu gibi buraya telefonunuzu sıkıştırarak hem takip edebiliyorsunuz hem de kablosuz olarak şarj işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. iki adet bardaklığımız, iki adet Type-C güç çıkışımız bulunuyor. Arkada da iki olmak üzere toplam dört adet bulunuyor. Özellikle şu alt kısımdaki, e, küçük eşya yükleme alanları, küçük eşya gözleri ilgimi çekti diyebilirim sizlere. Ee, yine ön kısımda da baş mesafesi otomobilin artan boyutları neticesinde artırılmış. Ee, bu sayede ön kısımda otururken oldukça ferah hissettiğinizi söyleyebilirim bir, e, C sınıfı S U V'ye göre. Bu arada, e, şurada bir butonumuz bulunuyor. E, şu anda M Sport, e, donanımına sahip bir otomobili inceliyorum.
Bu butona bir süre bastıktan sonra on saniye boyunca size ekstra tork üretiyor bu motor ve böylece iyi bir hızlanma sağlayabiliyorsunuz. Bu detayı da belirtmiş olayım. Şimdi M Sport donanımlı X birden iniyoruz ve X-Line donanım seviyesine sahip X birin direksiyonuna geçiyoruz. Evet, şimdi B M W X birin direksiyonu başına geçtiğimizde burada yine B M W'nin sekizinci nesil e, kokpiti karşımıza çıkıyor. X serisi Active Tourer'da gördüğümüz e, aslında kombinasyona benziyor burası. X birde bir önceki nesille bariz bir konfor farkı hissedemedim açıkçası. E, fakat yine o e, premium sürüş keyfini yaşatmayı başarıyor X bir. E, boyutları büyüdü. E, yerden yüksekliği e, arttı aynı zamanda. Tabii yükseklik demişken tabii M Sport donanımını tercih ettiğinizde bu otomobil on beş e, milimetre daha alçak oluyor. E, bunun sebebi de tabii ki adaptif süspansiyonlarla geliyor olması. E, şu an kullandığımız versiyondaysa e, adaptif süspansiyon bulunmuyor. Ayrıca vites kulakçıkları da e, yer almıyor. Bunu da M Sport donanımıyla e, satın alabiliyorsunuz. Daha doğrusu standart olarak geliyor. B M W X bir ülkemizde bir nokta beş litrelik turbo beslemeli, üç silindirli benzinli bir motorla e, satışa sunuluyor. yüz otuz altı beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork değerlerine sahip. yedi ileri çift kavramalı bir şanzımanla e, kombine ediliyor bu ünite. E, günlük sürüşte e, yeterli düzeyde bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Performans açısından günlük kullanımda yeterli düzeyde bir e, performans sunduğunu söyleyebilirim. Akıcı kullanımda herhangi bir e, performans eksikliği hissetmiyorsunuz. Ayrıca şunu da belirteyim, e, M Sport donanımıyla tercih ederseniz bu otomobili sol taraftaki vites kulakçığını belli bir süre basılı tuttuktan sonra e-Boost e, özelliği devreye giriyor ve belirli on saniye boyunca size e, ekstra bir tork veriyor. Bu da e, anlık güç isteklerinize, sollama isteklerinize e, hızlı bir performans cevabı olarak e, görebiliriz bunu da. Viraj performansına baktığımızda da e, güven veren bir yapıya sahip X bir. E, herhangi bir sorun yaşatmadı bize. E, en azından bu kısa rotamızda diyelim. E, bu e, Balıkesir'deki ilk sürüşümüz tabii. E, ilk izlenimlerimizi e, aktarıyorum sizlere. E, genel olarak aslında konforlu bir sürüşe sahip, güven veren bir sürüşe sahip. E, tabii üç serisiyle kıyaslandığında üç serisinin konfor anlamında bir üst segmentte olduğunu söylemem gerekiyor. E, o anlamda e, bir seviye daha üstte tabii ki. Ama X bir de premium e, sınıf beklentilerini iyi bir şekilde karşılıyor kompakt sınıfta.
Kısa bir rotada sürüş gerçekleştirdiğimiz için e, X birin tüketim değerlerine değinmeyeceğim. Bunu e, daha uzun e, İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz e, daha uzun sürüşümüzde e, bahsederiz. Genel olarak sade bir kokpite sahip, yükleme alanları, e, yaşam ve yükleme alanları oldukça yeterli. E, donanım seviyesi de özellikle standart donanım seviyesinde sunduğu e, güvenlik özellikleriyle X bir e, sınıfında iyi bir tercih diyebilirim. Son olarak X birin fiyatlarına gelelim. bir milyon dört yüz seksen dört bin T L'lik başlangıç fiyat etiketine sahip. E, bu da şu anda kullandığımız X-Line donanım seviyesiyle. E, genel olarak aslında rakipleriyle, e, boy ölçüşebilecek, e, bir potansiyele sahip X bir. E, sunduğu donanımlarla da oldukça iyi bir tercih olabileceğini düşünüyorum. üç serisi ve X bir hakkında bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Videomuzu izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.